Kendinizi denizin ortasında inşa edilmiş dev bir havaalanında hayal edin. Tayfunlara, depremlere ve milyonlarca yolcuya dayanabilecek Japon mühendislik harikası. Ancak bu insan düşüncesinin şaheserinin bir ciddi sorunu var. Yavaş ama durmaksızın suya batıyor. Kansai Uluslararası Havalimanı, tarihin en iddialı altyapı projelerinden biri. Mühendislerin zamanla yarıştığı bir hale geldi. Bazıları bunu bir başarı olarak adlandırırken, diğerleri en büyük mühendislik felaketi olarak görüyor. Peki bu mega proje nasıl oluyor da kelimenin tam anlamıyla batıyor ve kurtarılabilecek mi? Bu soruların cevaplarını bu videoda öğreneceğiz. Japonya'daki Kansai Uluslararası Havalimanı, sivil inşaat alanında simgesel bir başarı olarak otuzuncu yıl dönümünü kutladı. Osaka Körfezi'nde denizden kazanılan toprak üzerine inşa edilen havalimanı, bu türden en iddialı altyapı projelerinden biri olmaya devam ediyor. Ancak yenilikçi başarılarına rağmen havalimanı ciddi bir sorunla karşı karşıya. Batıyor. Büyük havaalanı yılda ortalama otuz santimetreden fazla bir hızla denize batıyor. otuz milyar dolarlık merkez Osaka'daki iki yapay adada inşa edildi ve şimdi mega kentten giderek daha da uzaklaşıyor. bin dokuz yüz doksan dört yılında inşa edilen Kansai, tamamen yapay bir adada inşa edilen dünyanın ilk havaalanı oldu. Ayrıca dünyanın en uzun terminal binasına ve neredeyse kusursuz bir bagaj yönetimine sahip. Denizde havaalanı inşa etme fikri bir gereklilikten doğdu. bin dokuz yüz altmışların sonlarına gelindiğinde Japonya'nın ikinci en büyük şehri Osaka, denize çıkışı olmayan havaalanını çoktan aşmıştı. Şehir dağlarla çevrili olduğu için genişleme için yer yoktu. Tek mantıklı çözüm cesur ve denenmemiş bir karardı. Denizde bir havaalanı inşa etmek. İnşaat yirmi yıllık planlamanın ardından bin dokuz yüz seksen yedi yılında başladı. Bu o dönemde toplam maliyeti on dört milyar A B D doları olan devasa ve pahalı bir girişimdi. Bu da bugün neredeyse kırk milyar A B D dolarına eşdeğer. Proje on bir kilometrelik bir setle korunan ve kendisi bir milyar dolara mal olan bir köprüyle karaya bağlı olan tamamen yeni bir adanın inşasını gerektiriyordu. Bu plan radikal görünebilir ancak Kansai'nin başarısı su üzerinde inşa edilen gelecekteki havaalanları için bir yol açtı. Büyük inşaat masraflarını telafi etmek için hükümet kira bedelini ve iniş ücretlerini artırdı. Bir noktada havaalanı dünyanın tüm havaalanları arasında en yüksek iniş ücretlerine sahipti. Örneğin havaalanı Boeing yedi yüz kırk yedinin inişi için yaklaşık yedi bin beş yüz A B D doları alıyordu. Oysa New York'taki Kennedy Havalimanı'nda bu ücret iki bin beş yüz dolardı.
Bazıları burada bir fincan kahvenin yüz dolardan fazla olması gerektiğini havaalanı masraflarını karşılamak için düşündüler. Tüm bu başarıların yanı sıra havaalanı beklenmedik bir sorunla karşı karşıya kaldı. Havaalanının altındaki ada planlandığı gibi değildi ve hızlı bir şekilde çöküyordu. Başlangıçta mühendisler adanın elli yılda yaklaşık sekiz metre çökmesini öngörmüşlerdi. Ancak çökme çok daha hızlı gerçekleşti ve ilk sekiz yılda on iki metreden fazla çöktü. Böyle bir yapay yapının, örneğin bir havaalanı binasının büyük ağırlığını taşıyabilmesi için gelecekte inşaat planlanan arazi kuru ve sıkı hale getirilir. Böylece uygun bir temel olur. Proje tasarımcıları koyun ortasında dört bin metre uzunluğunda ve bin metre genişliğinde yapay bir ada inşa etmeyi önerdiler. İnşaat bin dokuz yüz seksen yedi yılında başladı. Devasa taş bloklar ve kırk sekiz bin beton bloktan oluşan deniz duvarı bin dokuz yüz seksen dokuz yılına kadar tamamlandı. Bu, gelecekteki adanın konturlarını belirledi. Deniz tabanındaki yirmi bir milyon metreküp toprağı sıkıştırmak ve deniz seviyesinin otuz metre üzerinde bir dolgu inşa etmek için on bin işçi, on milyon iş saati ve seksen gemi gerekti. İnşaat ekipleri deniz tabanının üzerinde bir buçuk metre yüksekliğinde kum döktü ve ardından yaklaşık sıfır virgül dört metre çapında iki virgül iki milyon dikey boru yerleştirdi. Boruları kirli toprağa sabitlediler ve kumla doldurdular. Kum, çevredeki topraktan ve altındaki katmanlardan nemi emiyor. Ardından tabanı ek bir toprak katmanıyla güçlendirdiler. bin dokuz yüz doksan yılına kadar ilk ada beş yerine sekiz metre alçaldığında mühendisler endişelendi. Havalimanını denizden kurtarmak için işçiler yolcu terminalinin altına bir çukur kazdılar. Hidrolik krikoların altına demir plakalar yerleştirdiler ve kolonları aşamalı olarak kaldırdılar. Bu düzeltici önlemlere rağmen havalimanı alçalmaya devam etti. Ancak çok daha yavaş bir hızda. Ana sorun yapay adanın altındaki kil tabakalarında yatıyor. Mühendisler üst tabakanın konsolidasyonu için adımlar atmış olsalar da kum cepleriyle dolu daha derin kil tabakaları daha öngörülemez hale geldi. Bu çökme adanın deniz seviyesinin üzerinde kalmasını sağlamak için yüz milyonlarca dolar harcanmasına neden oldu. Mühendisler Osaka Körfezi'nde toprağı kazıyor, yakınlardaki dağlardaki ocaklardan çıkarıyor ve hatta katmanları artırmak için Çin ve Kore'den getiriyorlardı. Toprak kütlesi nemi daha az yoğun kum ve yatay drenaj boruları olarak adlandırılan fitiller içine iter. Yeni toprağın altındaki katmanlar yoğun ve gözeneksizdir. Nem bu katmanlarda yalnızca fitilin kapiler etkisi aracılığıyla yatay olarak hareket edebilir. Daha sonra su yüzeye çıkar, drene edilir veya buharlaşır ve topraktan çıktıkça katmanlar sıkışır. Daha sert hale gelir ve deformasyona daha az eğilimli olur.
Operasyon bölgesini korumak için Kansai'yi çevreleyen bir deniz seti inşa edildi. kırk sekiz bin beton blok ve çakıldan yapılan duvar, yüzlerce ton ağırlığında çelik odalara sabitlendi. Kazı çalışmaları ve doldurma işlemleri devam ettikçe, eklenen katmanlar deniz seviyesinin yirmi metre üzerine ulaştı. Yeni zemin doldurma işleminin birkaç aşamasında yeni seviyenin sertleşip inmesi için operasyonlar duraklatıldı. Katmanlar deniz seviyesinin elli yıl boyunca dört metre üzerinde kalması beklenen bir yükseklikte stabilize olduktan sonra zemin içine hidrolik krikolar üzerine oturan dokuz yüz kolon çakıldı. Bina temelleri oturma hızındaki değişiklikleri dengelemek için krikolarla ayarlanabilen bu kolonlara dayanıyor. Kansai Havalimanı inşa edilirken toprak ıslahı için gereken toprak miktarı, gerekli toprak seviyesine ve inşaat sonrası elli yıl boyunca meydana gelecek oturma tahminine dayanarak belirlenmişti. Mühendisler laboratuvarlarda konsolidasyon hızının yeni toprak katmanlarının sağlam bir temel haline geldiği süreç ve binlerce ton dolgunun koya döküldükten sonraki gerçek hızı arasında bu kadar büyük bir fark olabileceğine inanamadılar. Genel olarak hangarların ve otoparkların ağırlığı, adaları oluşturan yetmiş mil karelik dolgunun yarattığı milyarlarca Newton metre kuvvetle karşılaştırıldığında oturma üzerinde önemli bir etkiye sahip değildir. Airbus A üç yüz seksen tamamen yakıt ve yolcuyla yüklendiğinde restore edilmiş toprağın ağırlığının sıfır virgül sıfır sıfır üçünden daha az ağırlığa sahiptir. Alçalma sorunu havaalanının hayati öneme sahip tesislerinin bulunduğu adanın merkezi kısmında özellikle ciddidir. on yedi izleme noktasından beşi, ana terminal ve pistin bir kısmı dahil olmak üzere elli yıl için tahmin edilen alçalma seviyelerine ulaşmış veya bunları aşmıştır. Sel sorununa rağmen Kansai'nin yapısı modern mühendisliğin bir kanıtı olarak kalıyor. Ünlü mimar Renzo Piano tarafından tasarlanan terminal binası, depremler de dahil olmak üzere doğal afetlere dayanacak şekilde inşa edildi. bin dokuz yüz doksan beş yılında Kobe'deki deprem çevredeki bölgeleri harabeye çevirirken Kansai etkilenmedi ve işlevselliğini korudu. Daha sonra bin dokuz yüz doksan sekiz yılında havaalanının üzerinden geçen tayfunun rüzgarı saatte iki yüz kilometreye ulaştı. Bina uçak kanadını andıran yapısı sayesinde ayakta kaldı. Daha önce de belirtildiği gibi havaalanının yapısı sürekli ayarlamalar yapmaya olanak tanır. Çünkü terminal düzensiz oturmayı telafi etmek için yukarı ve aşağı kaldırılabilen dokuz yüz kriko üzerine yerleştirilmiştir. Hatta beton yerine esnek asfalt kullanılan pist bile çatlamadan kaymaları absorbe edebilir.
iki bin üç yılında ilk adanın su basmasının neredeyse durduğunu düşünen havaalanı operatörleri dört bin metre uzunluğunda ikinci bir pist inşaatına başladılar. Bunun için ilk adanın yanına birkaç metre daha yüksek olan ikinci yapay adayı inşa ettiler. Başlangıçta uçaklar ikinci piste çıkarken küçük bir yükselişi aşmak zorunda kaldılar. Ancak daha sonra ikinci ada çöktüğünde her iki ada da yükseklik açısından eşitlendi. Mühendisler ilk adayı genişletip ikinci pisti oraya inşa ederlerse adanın dengesinin bozulabileceğinden korktular ve bu nedenle ikinci adayı ilk adanın yanına dar bir boğazla birleştirerek inşa etmeye karar verdiler. İkinci pist iki Ağustos iki bin yedide faaliyete geçti ve Japonlara on beş milyar dolara mal oldu. Son yıllarda havaalanı yeni zorluklarla karşılaştı. iki bin on sekiz yılında Jebi tayfunu Osaka Körfezi'ni vurdu. Barajı yıktı ve pistleri su bastı. Bu da iki haftalık bir kesintiye yol açtı. Bu olay gelecekteki sel baskınlarından korunmak için barajın iki virgül yedi metre daha yükseltilmesi de dahil olmak üzere daha fazla iyileştirme yapılmasına neden oldu. Ancak mühendisler yeraltı çökmesini yavaşlatma çabalarından vazgeçmiyorlar. Son yıllarda zemin araştırmaları ve zemin stabilizasyonu alanında yeni teknolojilerin kullanılması da dahil olmak üzere birkaç yenilikçi çözüm önerildi. Bu yöntemlerden biri özel çözeltilerin zemin katmanlarına enjekte edilmesini öngörüyor. Bu da konsolidasyonu yavaşlatmaya ve toprağın sıkışmaya karşı daha az duyarlı hale gelmesine yardımcı oluyor. Ayrıca bilim insanları yapay adanın daha fazla erozyonunu önleyecek ve havaalanını olası fırtınalardan ve deniz seviyesi yükselmelerinden koruyacak ek dalga kıranlar ve koruma yapıları oluşturma olasılığını değerlendiriyorlar. Ancak bu çözümler önemli yatırımlar gerektiriyor ve havaalanının üstlendiği finansal yükü göz önünde bulundurulduğunda bu tür projelerin gerçekleştirilmesi belirsizliğini koruyor. En çok tartışılan çözümlerden biri, yeni yapay adalar oluşturarak havalimanının genişletilmesi olasılığı. Bu yeni adalar sadece yeni iniş kalkış pistleri değil, aynı zamanda altyapı için ek platformlar da olabilir. Bu yaklaşım mevcut adalar üzerindeki yükü azaltabilir ve ağırlığın yeniden dağıtılması için daha fazla fırsat sunabilir. Tüm zorluklara rağmen Kansai çalışmaya devam ediyor ve Japonya ile tüm bölge için en önemli ulaşım merkezi olmaya devam ediyor. Ayrıca iki bin yirmi beş yılında gerçekleşecek Osaka Expo'da da kilit bir rol oynayacak ve beklenen yirmi sekiz milyon ziyaretçi için kapı görevi görecek. Pandora T R kanalımızın bu videosundan da bugünlük bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ihmal etmezseniz mutlu oluruz. Yakında yeni videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.